Devam yola devam, aydın yola devam, hizmette yorulmak yok. Devam yola devam, aydın yola devam, hizmette yorulmak yok. Devam yola devam, aydın yola devam, hizmette yorulmak yok. Devam yola devam, aydın yola devam, hizmette yorulmak yok. Meydanlar dolu, taşar sevgiyle. Biz biriz, güçlüyüz, kararlı kentimle. Birlik içinde hep ileriye, hep ileriye, hep ileriye. Şehre dair yeni hedeflerimiz var, yollar açık. Hizmet bizim işimiz, bak güzel günler, umut dolu yarınlar, yürekler hep. Devam yola devam, aydın yola devam, hizmette yorulmak yok. Devam yola devam, aydın yola devam, hizmette yorulmak yok. Devam yola devam.